Değerli ailem, kıymetli büyüklerimiz, değerli kanaat önderlerimiz. Hepiniz evvela hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık diyoruz. Bugün burada olmak isteyen binlerce aile ferdimiz olmasına rağmen birçok insanı durdurmak zorunda kaldık. Çünkü yargılama faaliyetlerinin aksamasına sebebiyet vermemek istedik. Daha önce malum konuyla ilgili derneğimizde bir basın açıklaması yapmıştık. Tekrara düşmemek istemeyiz. Tekrara düşmemek adına. Fakat şunu bir kez daha ifade etmek isteriz. Bizim asla devletimize, Sayın Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'ye, kurumsal kimliklere karşı bir duruşumuz yoktur, olmayacaktır da. Bizim bugün burada toplanmamızın amacı Abdulahat Arvas'ın Küresinli ailemize yönelik sarf ettiği Acem kelimesinin ailemiz içerisinde oluşturmuş olduğu derin rahatsızlık ve üzüntüden sonra üyelerimizin derneğimize yapmış oldukları yüzlerce başvuru neticesinde sürecin hukuksal zemin içerisinde yürütülmesi için gerekli hukuki adımları atmaktır. Abdulahat Bey açıklamalarında her ne kadar Acem olarak Küresinli halkını kastetmediğini, Acem ifadesinin tarihsel süreci hakkında bilgi vermiş olsa da bölgemizde yıllarca halkımızı ve ailemizi ötekileştirme, ayrıştırma dili olarak kullanılan bu nefret dilini bölgemizde yaşayan neredeyse her insan bilmektedir. Başkanın Acem olarak gerçek Acemleri kastetmediğini, Küresinli ailesini ve vatandaşlar için kullanmadığını söylese de ülkemizin farklı illerinde Acem halkı yaşıyor olabilir. Ancak Van ilinde Acem vatandaşlar yaşamaktadır. Yaşamamaktadır. O halde kime sesleniyordu? Bu bölgede yine Küresinli vatandaşlarımızın oylarıyla milletvekilliği yapmış, ilim ve bilgi sahibi bir kişinin bu işi bilmiyor olması mümkün değildir. Bu nedenle bir partinin il başkanlığı makamında bulunan ve yine Sayın Cumhurbaşkanımızın temsiliyetini taşıyan bu şahsın bu hassasiyetleri görmezden gelmesi, gözetmeden kullanmış olduğu ifadesi ve bu ifadeyi kullanmış olmasını asla kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz de.
Kullanmış olduğu ifadenin nedeni 2023 yılında yapılan genel seçimlerde 1000'e yakın oyla milletvekilliğini kaçırmış olmasını ailemiz içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş insanların oylarında araması, bunun nefret ve kinini taşımasından dolayıdır. Oysa birlik ve beraberliğimizin her zamankinden daha fazla olması gerektiği, devletimize ve milletimize yönelik içeriden ve dışarıdan gelen tüm tehlikelerin en fazla olduğu bu dönemlerde birbirimize her zamankinden daha fazla sarılıp kucaklaşmamız gerekirken ailemizden adeta intikam almaya çalışanları asla kabul edemeyiz. Van ili gibi kritik ve demografik, sosyolojik çeşitliliği olan büyük şehirlerde hiç kimseyi ötekileştirme ve küstürme hakkınız yoktur. Siyaset meydan okuma değil, meydanları kazanma sanatıdır. Gün birlik, beraberlik, kucaklaşma günüdür. Yine diyoruz ki elinizde çiçekler, yüzünüzde gülücükler olmalı. Dilinizdeki öfke söylemlerini bir tarafa bırakmalısınız. İnsanlarımızı AK Parti'ye yıllarca hizmet etmiş, çeşitli bedeller ödemiş, devletimiz için bedeller ödemiş, aralarında milletvekili olan ve nitekim aralarında kurucu başkanlar olan aile fertlerimizi partiden, devletimizden ihraç etmek istemeniz size hiçbir şey kazandırmayacağı gibi kaybettirecektir. Bedel ödetmeye çalıştığınız aile bireylerimiz bizlerin onuru ve şerefidir. Böyle bilinmelidir. Bu nedenle Sayın Abdulahat Arvas'ın ailemize yönelik kullanmış olduğu ifadeden asla asla ve asla pişmanlık duymaması, beklediğimiz basit bir özürü dahi dileme erdemini göstermemiş olmasından dolayı kıymetli avukatımız Sayın Ahmet Kaçmaz aracılığıyla bugün hakkında halkımızı ve tüm Van halkını kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama suçundan dolayı suç duyurusunda bulunduk. Buraya gelerek bizleri yalnız bırakmayan, evlerinde, iş yerlerinde, tüm mekanlarında olan ama kalplerinin de burada attığını bildiğimiz tüm aile fertlerimize, tüm Van halkına, tüm değerli dostlarımıza teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz.
Kıymetli büyüklerim, konuyla ilgili hukuki açıklama yapmak için dernek avukatımız Sayın Ahmet Kaçmaz Beyefendi'ye sözleri veriyorum.
Kıymetli ailem, değerli büyüklerim, değerli muhtarlarım, biz konuyla ilgili suç duyurusunda bulunduk. Suç duyurumuzu yaptık. Gerekli hukuki süreç devam edecektir. Bununla ilgili soruşturma yürütülecektir. Tahkikatlar tamamlanacaktır. Sürecin yakın takipçisi olacağız. Hepinizin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.